Berke Han kimdir? Cuci'nin oğlu Batu Han'ın küçük kardeşidir. bin iki yüz otuz iki yılında Moğol ilerleyişi kapsamında Kafkasya'nın kuzeyinde Kıpçakların kesin yenilgiye uğratıldığı seferde Moğol kuvvetlerini komuta etti. Abisi Batu Han'ın komutasındaki Moğollarca Avrupa topraklarına yapılan seferde yer alırken on bir Nisan bin iki yüz kırk bir'de Macarlar ordusunu yok edildiği Mohi Muharebesi'nde bulundu. Tahta geçmeden önce Kübraniye Şeyhi Seyfeddin Barizi'nin sayesinde Müslüman olmuştur. Berke Han, Han olduğunda Altın Ordu tarihindeki ilk Müslüman han olma konu
İlk Müslüman han olma konumuna ulaştı.
han olma konumuna ulaştı ve de ordusundan ben bir Müslümanım, sizin de Müslüman olmanızı isterim dedi ve bütün ordusu Müslüman oldu. O bin iki yüz altmış iki yılında İlhanlı Altın Ordu Savaşı savaştı. İlhanlı ordusu ilk birliklerini başlarda yense de sonra da Hülagü Han dikkatsiz bir şekilde yenilgiye düştü. Altın Ordu Devleti bin iki yüz altmış iki yılında İlhanlıları yendi. Bundan bir yıl sonra Hülagü Han öldü.
Kaharından öldü.
Berke, Berke Kağan ilk Türk ilk Moğol Müslüman hükümdardır. Moğol Hanlığında kendisi ilk hüküm, ilk Müslüman hükümdardır ve Hülagü Han'ın sonunu getiren hükümdar olur.
Hülagü'nün sonunu getiren hükümdarın Müslüman olması Molla Mustafa sayesindedir.
Allah
Ve de Molla Mustafa sayesinde Berke Han Müslüman olmuş, o sayede Hülagü Han da bitirilmiştir.
Lakin ne oldu? Şükürler olsun. Bizi bir araya Azız diye korkmadık, çoklar diye çekinmedik.